Günümüzde kullandığımız silikon tabanlı mikro mimariler, saniyede milyarlarca işlem döngüsü, paralel veri işleme yeteneği ve karmaşık bellek yönetim hiyerarşileriyle kusursuz görünen bir evrimin ürünüdür. Çoğumuz bu teknolojinin kümülatif ve doğrusal bir başarı grafiği izlediğini varsayarız. Ancak bilgisayar bilimleri tarihi doğrusal ilerlemez. Aksine büyük sıçramalar ve sancılı kırılma noktalarıyla şekillenir.
1950'lerin sonlarına gidiyoruz.
Soğuk Savaş'ın teknolojik rekabeti ve atom çağı biliminin devasa hesaplama ihtiyaçları, mevcut vakum tüplü sistemlerin sınırlarını zorluyordu. Los Alamos gibi merkezlerdeki termonükleer simülasyonlar için gereken hesaplama gücü, o günün şartlarında hayal bile edilemeyecek düzeydeydi. Dünyanın sadece daha hızlı değil, düşünme biçimi farklı bir makineye ihtiyacı vardı.
İşte bu noktada IBM, mühendislik tarihinin en iddialı kumarını oynadı. Project Stretch.
Stretch projesi. Hedef, o dönemin en güçlü bilgisayarı olan IBM 704'ten sadece 2 veya 3 kat değil, tam 100 kat, iki büyüklük mertebesi daha hızlı bir süper bilgisayar inşa etmekti. Bu sadece bir performans artışı değil, fiziğin ve elektronik mühendisliğinin kinetik sınırlarını esnetme girişimiydi. Resmi adıyla IBM 7030 olarak bilinen bu devasa makine, kağıt üzerinde hedeflerini tutturamadığı için ticari bir başarısızlık olarak etiketlendi. Ancak bu başarısızlık, modern işlemci tasarımının DNA'sını yazdı. Bugün, vaat ettiği hıza ulaşamayan ama geleceği inşa eden bu devin, IBM Stretch'in hikayesini, yani en başarılı başarısızlığın anatomisini inceliyoruz.
1950'lerin ortasında Los Alamos Ulusal Laboratuvarı'ndaki fizikçiler bir duvarla karşılaştı. Hidrojen bombası simülasyonları o günün en güçlü makinelerinde bile aylar sürüyordu. Çözüm için IBM'in kapısı çalındığında ortaya konan şartname bilim kurgu gibiydi. Mevcut sistemlerden tam 100 kat daha fazla işlem kapasitesi. IBM bu talebi karşılamak için sadece daha hızlı bir makine yapamazdı. İşlem yapma mantığını kökten değiştirmek zorundaydı. İşte Project Stretch bu imkansız geometri üzerinde yükseldi.
Stretch'in getirdiği en radikal yenilik, bugün modern işlemcilerin kalbi olan Instruction Pipelining, boru hattı işleme tekniğiydi. O güne kadar bilgisayarlar bir talimatı bitirmeden diğerine geçemezdi. Stretch ise talimatları bir montaj hattındaki otomobiller gibi sıraya dizdi.
Bir talimat henüz bellekten getirilirken fetch, bir önceki talimatın kodu çözülüyor. Decode. Ondan önceki ise icra ediliyordu. Execute. Bu, saat hızını artırmadan performansı katlamanın ilk büyük formülüydü.
Teknik devrim donanımın derinliklerine kadar indi. Stretch, vakum tüplerinin hantallığını reddeden, tamamen transistör tabanlı ilk süper bilgisayarlardan biriydi. 170 binden fazla germanyum transistör, devasa bir veri yolu üzerinden haberleşiyordu. Daha da önemlisi, Stretch'le bugün dijital dünyanın standart ölçü birimi olan 8 bitlik byte yapısı ve değişken alan uzunluklu veri işleme mimarisi tanıtıldı. Yani şu an izlediğiniz bu videonun her bir byte'ı aslında Stretch'in genetik mirasını taşıyor.
Ancak bu kadar çok yeniliği
tek bir kasaya sığdırmak fiziksel sınırları zorlamaya başladı. İleriye bakış ünitesi bir sonraki işlemleri tahmin ederek hızı artırmaya çalışırken sistemin karmaşıklığı yönetilemez boyutlara ulaştı. 100 kat performans hedefi sahadaki gerçeklerde fiziksel sinyal gecikmelerine, propagation delay ve bellek erişim sürelerine çarptı. Mühendisler bir dev inşa ederken aynı zamanda onun hantallığıyla da savaşmak zorundaydı.
1961 yılına gelindiğinde IBM Stretch için gerçeklerle yüzleşme vaktiydi. Makine dönemin en hızlısıydı. Ancak vaat edilen o sihirli 100 kat hız eşiği aşılamamıştı. IBM Başkanı Thomas J. Watson Jr., projenin bir başarısızlık olduğunu kamuoyuna açıklayarak fiyatı 13,5 milyon dolardan 8 milyon dolara indirdi. Bu hamle IBM için kısa vadede devasa bir mali kayıp demekti. Ancak bilimsel perspektifte bu bir son değil, çok daha büyük bir devrimin, yani System 360 mimarisinin laboratuvar aşamasıydı.
Peki Stretch gerçekten başarısız mı oldu?
Mühendislik mirasına baktığımızda cevap net bir hayırdır. Stretch projesinde geliştirilen çoklu programlama yeteneği, gelişmiş kesme, interrupt sistemleri ve bellek koruma protokolleri bugün kullandığımız işletim sistemlerinin temelini oluşturdu. En önemlisi, Stretch'in başarısızlığı sayesinde IBM, farklı güçlerdeki bilgisayarların aynı yazılımı çalıştırabileceği fikrine odaklandı. Bu, bilişim dünyasında standartizasyon çağını başlatan kıvılcımdı.
Bugün dijital dünyada attığınız her adımda Stretch'in bir izi var.
Modern karakter kodlamalarından ASCII standartlarına, veri depolama birimlerinden işlemci mimarilerine kadar her şey, Stretch'in o gün esnettiği sınırlar üzerine kurulu. 8 bitlik byte yapısı sadece bir mühendislik tercihi değil, Stretch'in dünyaya bıraktığı evrensel bir dildi.
Stretch kendi hedefine ulaşamamış olabilir. Ancak bilişim dünyasının gideceği rotayı tek başına çizmişti.
Sonuç olarak IBM Stretch bize teknolojik ilerlemenin sadece pazar payı ve satış rakamlarıyla ölçülemeyeceğini kanıtlıyor.
Bazen en büyük sıçramalar, en büyük hedeflerin altında ezilen projelerden doğar. Stretch, bilişim tarihinin en başarılı başarısızlığı olarak bugün cebimizde taşıdığımız süper bilgisayarların sessiz atasıdır. Sınırları zorlamadan, sınırların nerede olduğunu asla bilemezsiniz.